Isparta Valiliği ve Isparta Belediye Başkanlığı'nın destekleriyle temeli geçtiğimiz yıl atılan ve on beş Temmuz tarihinde açılışı yapılarak Türkiye Harp Malulü Şehit Dul ve Yetimler Derneği ile Muharip Gaziler Derneği Isparta Şubesi'ne tahsis edilen modern binada her iki dernekte faaliyetlerine başladı. Isparta Valisi Ömer Seymenoğlu dernek binasının açılışında yaptığı konuşmada her ayın on dokuzunda artık Isparta'yı bu binadan yöneteceğiz demişti.
Her ayın on dokuzunda şehri bu binadan yönetme sözü veriyorum. Her ayın on dokuzunda ben mutlaka bu binada olacağım. O yüzden sizlerle beraber dertleşeceğiz. Sıkıntılarımız varsa sıkıntılarımızı çözmeye çalışacağız. İlgili kurumlara, ilgili birimlere, siyasetçilere ulaştırmaya çalışacağız. O yüzden önümüzdeki aydan itibaren her ayın on dokuzunda Başkan Bey ben bu binadayım.
Vali Seymenoğlu açılıştan bir ay sonra bu sözünü yerine getirdi. on dokuz Ağustos mesaisine her iki derneğe tahsis edilen binada başladı.
Hayırlı sabahlar.
Sosyal tesisin kullanım alanlarını gezen Vali Ömer Seymenoğlu, gaziler, şehit yakınları ve dernek yöneticileriyle bir süre sohbet etti.
İyi, daha yavaş yavaş elde, eldeydik çok çok daha da güzel olacak inşallah.
Yavaş yavaş sizin sayenizde Sayın Valim.
Isparta Valisi Ömer Seymenoğlu kendisini ziyarete gelen misafirleri ve daire müdürleri ile de dernek binasında bir araya gelerek burada kabul etti.
Merhaba.
Vali Ömer Seymenoğlu, Covid on dokuz pandemisi konusunda vatandaşlara kurallara uymaları yönündeki çağrısını da buradan yaptı.
Bir ay önceki rakamların çok çok üzerinde şu anda şehrimizde pozitif vaka var. Yani sayılar önemli değil. üç, beş, on hiç önemli değil. Çünkü ilk günden beri söylüyoruz. Bir kişinin sağlığı bile bizler için çok özel, çok önemli. Çünkü o kişi çoluk çocuğu var, ana babası var, kıymetli. Onun için bir kişinin bile bu hastalığa yakalanmasını arzu etmiyoruz. Elimizden gelen her türlü gayreti, çalışmayı da bu yüzden yapıyoruz. Bu fedakarlıkları da bu yüzden yapıyoruz. Bugünlerdeki denetimin asıl gayesi vatandaşımızı biraz daha işin içine almak, olayın ciddiyetini anlatmak, farkındalığı yaratmak ve destek istemek. Arkadaşlarımız alanda maskesiz biri görünce hemen tutanak düzenlemiyor. Uyarıyor. Arkadaş diyor böyle böyle sıkıntılı bir süreç var biliyorsunuz, maskenizi usulüne uygun takın diyor. O anda vatandaşımız maskesini usulüne uygun taktığı takdirde cezai tutanak Hazırlanmıyor ve para cezası uygulanmıyor. Fakat direnirse vatandaşımız veya esnafımız, hani alınması gereken tedbirleri almayıp veya alınmış olmasına rağmen uymayan esnafımız mutlaka tutanak tutuluyor. Para cezası, ardından da şimdi bugünden itibaren kapatma cezalarına kadar ceza işlem uygulayacağız. Çünkü olay gittikçe ciddi bir boyut alıyor. Medyadan takip ediyoruz. Sağlık Bakanımızı, İçişleri Bakanımızı sürekli açıklamalar yapıyor. Kamuoyundan destek istiyor. Alınan kararlara uyulmasını istiyor. Onun için biraz daha bugünlerde insanlarımızı uyarmak ve ciddi takip etmemiz gerekiyor.
Isparta Valisi Ömer Seymenoğlu açılışta verdiği sözü bugünden itibaren yerine getirmeye başladığını belirterek bundan sonra her ayın on dokuzunda yine Isparta'yı bu binadan yönetmeye devam edeceklerini belirtti.
Ee, bu tesislerin açılışında zaten söz vermiştik. Isparta'da görev yaptığım müddetçe her ayın on dokuzunda mutlaka e, gazilerimizi, şehit yakınlarımızı burada ziyaret etme sözü vermiştim. Bu ziyaret sırasında da şehrimizi buradan yönetme sözü vermiştik. Bugün Ağustos ayının on dokuzu olarak ilk e, ziyaretimizle, şehri yönetmemizle bugün ilk örneğini yaşamış oluyoruz. Yine bir sonraki ay on dokuzunda mutlaka burada olacağız. Artık şehirlerin yönetimi makamlarda oturarak değil, alanda dolaşarak, vatandaşın içinde e, taleplerini dinleyerek hizmet etme fırsatı veriyor. Onun için şehri yönetmek için valilikte bulunmaya çok da gerek yok. Şu anda bir örnek olsun diye de hem gazilerimize, şehit yakınlarımıza bir moral olsun diye böyle bir organizasyon çalışma içine girdik ve bunda da inşallah olumlu sonuç alacağız diye düşünüyorum. Ben bu duygularla bu tesislerin şehit yakınlarımıza, gazilerimize, yakınlarına, bütün vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Türkiye Harp Malulü Şehit Dul ve Yetimler Derneği Isparta Şube Başkanı Musa İrez, Isparta adına alınacak önemli kararların bundan sonra her ayın on dokuzunda dernek binalarında alınacak olmasının şehit aileleri ve gazilere gururlandırdığını kaydetti.
Biz de tabii ki şehit aileleri ve gaziler olarak e, bundan e, gurur duyduk, onur duyduk. Valimizin her ayın on dokuzunda gelip derneğimizde e, Isparta yöneticine, Isparta'daki önemli kararların e, derneğimizde alınacağına gerçekten e, çok mutlu olduk.
Muharip Gaziler Derneği Isparta Şube Başkan Vekili Mustafa Ötmez ise dernek binalarının kendilerine kazandırılmasında emeği geçenlere teşekkür ederek kararın kendilerini memnun ettiğini söyledi.
Valimiz burayı belediye başkanımızla birlikte bizlere yaptılar, içini döşediler. Bizi çok memnun etti. Ve her ayın on dokuzunda da bizlere ziyarete geleceğine söz verdi. Onun için biz çok memnunuz bugün bize geldiği için.